Bu hususta şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Değerli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif bize rahmetle gelir. Birlik, beraberlik ve kardeşliği, yardımlaşma ve dayanışmayı hatırlatır. Ramazan-ı Şerif yetimiyle, öksüzüyle, zenginiyle, fakiriyle, genciyle, yaşlısıyla ve çocuğuyla bizleri ümmet kılar. Bizi akrabalarımız, komşularımız ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle hemhal eyler. Aralarımızdaki sevgi ve dostluğun pekişmesine katkı sağlar. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Birbirinize ilgi ve alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif bize kıymetle gelir, bereketle gelir. Günahların bağışlandığı sahurla, teheccüdle seherlerimiz nurlanır. Gün boyunca okunan mukabelelerle gönlümüz huzura erer. Ülfet ve muhabbetin kaynağı iftar sofralarımızla evlerimiz, ailelerimizle birlikte coşkuyla eda ettiğimiz teravih namazlarıyla camilerimiz şenlenir. Alın teriyle elde ettiğimiz helal kazançlardan verilen sadaka, fitre ve zekatlar kardeşliğimizi pekiştirir. Değerli Müslümanlar, Recep ve Şaban ayı regaibiyle, miracıyla, beratıyla bizi nasıl Ramazan-ı Şerif'e hazırlandıysa bizler de evlerimizi, iş yerlerimizi, camilerimizi ve sokaklarımızı Ramazan-ı Şerif'e hazırlayalım. İyilik kapılarımızı sonuna kadar açalım. Gönüllerimizi birbirine yakınlaştıralım. Kur'an'ın ilahi mesajlarını hayatımıza yansıtalım. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in hikmetlerine kuşanalım. Bu vesileyle şimdiden Ramazan-ı Şerif'imizi tebrik ediyoruz. Hutbemizi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in